Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile devletimizin düzenleme yapma fonksiyonunda en ufak bir aksama şu ana kadar hamdolsun yaşanmamıştır.
Cumhurbaşkanlığı Kabinesi ikinci yıl değerlendirme toplantısında çıktı kürsüye. Millete hizmetkar olmaya devam ediyoruz mesajı verdi.
Son 2 yılda Cumhurbaşkanı olarak kendi imzamızla çıkardığımız 64 kararname ve 2755 karar ile milletimize kesintisiz hizmet sunduk. Büyük katkı sağlamıştır.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki programda son 730 günde yapılan hizmetleri sıraladı.
Bu vesile bütün yıkıcı salgın olarak
Durmak yok dedi. Dijital Türkiye vurgusu yaptı.
tahribatına karşı dijital Türkiye çalışmalarında kat ettiğimiz başarılı mesafe sayesinde kamu hizmetlerinin derli toplu ve hızlı şekilde verilebilmesini sağladık. Bu kapsamda 27 bin olan kamu hizmeti sayısını sadeleştirerek 8.097'ye, vatandaştan istenen belge sayısını ise 42.000'den 833'e düşürdük.
Yeni sistem öncesini ve bugünü kıyasladı. Vatandaştan istenen belge sayısına dikkat çekti Erdoğan.
Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçişin ardından vatandaştan talep edilen belge sayısını %95 azalttık. Resmi yazışma işlem süreleri gelende ortalama %71, gidende %32 azalma gösterdi.
Başkan Erdoğan, vatandaşların e-devlet sistemini kullanarak hizmet sunan binlerce kuruma ait binlerce hizmetten yararlanabildiğini anlattı.
Dijital Türkiye'deki kurum sayısını %44 artışla 664'e, elektronik devlet şifresi olan vatandaş sayısını %27 artışla 48 milyon 584 bin kişiye ulaştırdık. Bu mücadeleyi ila nihaya sürdürmekte kararlıyız.
Türkiye bu başarısıyla uluslararası alanda kabul gördü.
Tüm bu çalışmalar neticesinde Birleşmiş Milletler Elektronik Devlet Çevrim İçi Hizmet Endeksinde ülkemiz 193 ülke arasında 22. sıraya yükseldi.